Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsunlulara sorduk. Samsun'da en beğendiğiniz hizmet hangisi? İşte cevaplar.
Hmm, yollar güzel. Yollarda sıkıntı yok. Aynen öyle, başka bir şey yok.
Parklar. Parklar güzel.
Bence e, yol olarak iyi. Her yere ulaşım var en azından.
Samsun'da en beğendiğimiz hizmet bir şehir hastanesi. O güzel, raylı sistem geliştirilecekmiş. O hoşuma gitti. Bir de bu su boruları mı nedir tamir ediyorlar. O hoşuma gitmeye başladı.
Parklar gayet güzel. Çocukların oynayabileceği yerler var. Güzel yani. Memnunuz.
Temizlik açısından çok iyiler. Bir de belediye açısından da çok iyiler. O kadar.
Otobüs sorunları iyi fakat uzak geliyor bize. Onun değiştiğini, değişeceğini sanıyorum. Ama Halit Doğan'dan memnunum.
Vallahi sağlık sektörü şu an iyi bir konumda. Ee, onun haricinde e, alışveriş imkanlarımız, mekanlarımız, yerlerimiz, A V M'ler şu an iyi konumda.
Temizlik diyeyim. Çöplerimiz güzel alınıyor düzenli bir şekilde. Ondan memnunuz.
Otopark sorunlarının çözülmesi. Sağ olsun başkanımız. Bir de e, bu halka açık yerleri sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız e, daha aktif hale getirdi.
Şu sahil tarafı komple çok güzel yapıldı. Mesela Bafra Garajı'nın kalkması çok iyiydi.
Vallahi ulaşım iyi. Yani onu diyebilirim.
Vallahi hizmetler temizlikle alakalı güzel. Yollar falan iyi şu anda. Bir eksik bir durum yok. Gayet güzel. Memnunuz.